She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Hello, herkese selamlar, sevgiler diliyorum dostlar. Ben Casino Yağmur Abla, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir strateji yaptım ben, satın alımımı yaptım, çıktım. Ondan sonra tekrardan giriş yaptım oyuna şimdi. Yani gireceğiz hep birlikte o zaman. Arkadaşlar, Pragmatik'in musluklarını sonuna kadar açtığı oyunu Games Bonanza'dan devam edelim diyorum ve başlıyoruz bakalım. Yani çok sağlam bir e, kazanç el-, elde etmeyi düşünüyorum. Vallahi kelimeler boğazımda düğüm düğüm oluyor heyecandan. Çünkü çok yüksek bir bakiye bastım arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. <laughs> Görünen köy kılavuz istemiyor vallahi. Ama işte sağlam bir şeyler vurmam gerekiyor. Bakalım. İnşallah güzel bir şeyler vurabiliriz. Yani şu ana dek güzel aslında, bak otuz binini çıkardık bile, güzel. Level da atladık aslında. Level atladığımıza göre bastığımızı net çıkaracağız anlamına geliyor bence şu anda. Hatta biraz da kar verebilirsen harika olur diyecek. Onu bile vermedi. Hop. Aa, abi böyle ilerlerse gerçekten sıçtık ama. Neyse, bu da bize ders olur. En azından otuz bini alıp çıkarsak bir sonraki elde daha minimal bir şeyler yaparız. Arkadaşlar bu arada girerken de bahsettiğim gibi hoppa geldi. Gel annenin kucağına bakalım paracıklar. Girerken de bahsettiğim gibi Pragmatic'in musluklarını sonuna kadar açtığı tek oyun arkadaşlar Games Bonanza bu aralar. on altı bine çektim ben bu arada. Çünkü artık çok fazla yüksekten uçmanın pek bir manası yok. Yüksekten uçtuk, gördük. Yani üçün birini aldık çıktık. İstediğimiz gibi bir verim alamadım şu anda. O yüzden düşürdüm, on altı bine çektim ben. Hadi devam edelim. İnşallah olacak ya bugün. Bu kadar boş geçmesen mi acaba? Bir şeyler de ödesen mi acaba? üç beş binde olsa. Level bire çok geç atladık. Hızlı giden atın boku seyrek düşer misali. Çok geç geçtiğimiz için bir umutlanmadım değil aslında. Arkadaşlar bu arada size çok güzel bir haberim var. Ee, Slot Abla kanalımda değil de Casino Yağmur Abla kanalımdan bulabilirsiniz bu hediyeleri tabi. Casino Yağmur Abla kanalımdaki son videonun altında yorumlara bakarsanız eğer size neredeyse yüz elli iki yüz F S değerinde bir hediyem var. Haberiniz olsun, gidin bakın, kullanın. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. on altıya sekiz geldi şu ana dek.
Level ikiye geçtik. Haydi. Bir otuz bin de buradan yapıştır gelsin. Ha gayret aslan parçası. Bastığımızı aldık şu ana dek. Şimdi çok güzel bir kar verebilirsin bana. Yapıştır gelsin be. Allah! Geliyor geliyor geliyor. otuz bin istiyorum bak yine senden. Yak meşaleyi sonuna kadar. Yak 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 yak. Şu sağdaki meşaleyi görüyorsunuz değil mi? Abi bu meşale full yandığı zaman zaten level atlıyorsunuz. Level atlamak demek de zaten daha çok para demek. Hadi yan artık, yandı. Çok güzelsin. yirmi beş, yirmi altı bin. Abi çok güzel. Level üçe geçtiysem tamam. Daha gam yemem ben. Of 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 harikasın ya. Bir de level dördü göstersem var ya. Anasını satayım ama böyle bir şey olamaz ha. otuz bin bence çok güzel. Şu an bastığımın iki katını aldım. Şöyle bir beş bin falan da böyle çıtır çerez parası versen üzerine. Üf. Üf diyorum ama sen ne diyorsun ya? elli beş tek attı şu an. Hadi oğlum meşaleyi de yak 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 yak. Meşaleyi de yak. Bir sonraki level'ı da göster. Level dördü göster işte bu be. Ama burada bitirebilir de. Derken level dört geldi. Anasını sikeyim ya. Çok iyi ilerliyorsun. Bir yüz binim var bence burada garanti. Hadi yüz bini vur. Ver kırk bin daha. Tek elde atabilirsin abi kırk bini. Harika ilerliyorsun. Bak yetmiş tek attı. Tek atıyor vuruyor. Tek atıyor vuruyor. Abi inanamıyorum ya. Level üçü yalvara yakara yakalarken level dördü gördüm bak. İnanılmaz. yetmiş beş. Son yirmi beş. yüz bine son yirmi beş. Hadi oğlum. Hoppa geliyor. Hadi son yirmi üç. Sensational'ın dibini gördük. Abi çok güzeldi. on altı bine tam yetmiş sekiz bin lira ödedi ya. Diyorum ya, Pragmatik'in musluklarının sonuna kadar açtığı bir oyun arkadaşlar Games Bonanza bu aralar. O zaman on altı bin açıksa on altıdan hadi devam edelim. Vallahi var ya, böyle bir şey olamaz ya.
on altı bine. Bak bu sefer o kadar yetmiş seksende falan gözüm yok. Ama bir elli falan versem mesela derken geliyor, bak yine geliyor. Bastığımın iki katı geldi. At lan bir otuz daha at. Tek at. Hop level atladığımıza göre bak ben elliyi garanti diyorum şu anda. Şu anda bence elli garanti. Hadi lan Wild Game, Wild Game'i bir bırak. Ay geliyor. Ay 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 geliyor. At bir sekiz bin. Yapıştır şuraya bir tek elde sekiz bin. Ver tek elde ölüm vuruşunu. Hadi oğlum bir elli ya. elli ya. Tek elde bir beş bin daha atardın. Vay anasını sikeyim ya. Böyle bir şey olamaz. on altıdan devamdı diyor içimden bir ses. O yüzden devam diyorum ben. Canımı sıkmıyorum. Zaten her türlü kasayı girdiğim kasadan üç katına çıkardım şu anda. Bastığım para haricinde bir de. Devam ya. Dibini görmeyen ebesininkini görsün. Ben bir yirmi falan beklemek isterdim ama gelmedi abi ya. Vay Allah belanı versin. Avradını siktiğimin oyunu ya. Ne güzel ilerliyordun işte. on altı kapattı kendini. O zaman tutar değiştirmenin zamanı geldi. Tutar değiştirmenin zamanı geldi ama düşürecek miyiz, çıkartacak mıyız? O konuda birazcık kararsızım. Bence yükseltelim ya. Hadi bismillah. Vallahi kırk beşe, otuza doğru. yirmi beşi, yirmi beşi. Tamam tamam. yirmi beş gayet güzel. Hadi bismillah. Çünkü yüz binin altına düşmek istemedim. kırk beş otuz beş falan alsaydım bu sefer yüz binin altına düşecektim. Ben o krediyi burada yüz olarak görmek istiyorum abi. O beni motive ediyor. Para parayı çeker neticede. Böyle bir tek atıp yakması lazım da.
Hadi gelecek inşallah. Vay amına koyayım senin ya. Yemin ediyorum var ya, Allah belanı versin. Böyle bir şey olabilir mi ya? kırka çektim artık, yapacak bir şey yok. Azdan az çoktan çok gidiyor çünkü. Oh, vallahi korkanın çocuğu olmuyormuş. Artık varıyor basa basa gideceğiz gençler. Benim kaybettiğimde uyguladığım tarife martingale taktiği biliyorsunuz gençler. Bu saatten sonra martingale taktiği işler. Donuna kadar almak istiyorsanız eğer bir oyunda martingale taktiği sonuna kadar işliyor. Zaten şimdi inşallah yanıltmazsa beni bu taktik yine. Ne zaman kullandıysam işe yaradı çünkü. Bu sefer de yanıltmazsa zaten faydasını göreceksiniz. Level'ı geçirdik. Nükleeri attık. Şimdi bombardıman gelsin. Vallahi bu el de birazcık bok gibi geçecek gibi hissediyorum yine de. kırk bastık, bari kırkı ver ya. Bak bari kırkı ver, bari zarara uğratma. Avradını sikerim senin ha. Hadi ya, yapıştır bir yirmi daha tek. İstesen tek atabilirsin. Evet işte bu ya. Bak istesen var ya tek elde elli yüz atabiliyorsun. Neden uğraştırıyorsun lan? Güzel bak, level üçe de atladı şu an. Son dakika golünü de yapıştırırsa eğer son bir satın alım daha yaparız. Güzel stratejik bir rakamdan. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Çok güzel ilerliyor var ya, anasını sikti, ortalığı yaktı geçirdi be. Meşaleyi yakayım derken kendi kasasına patlatan Games Bonanza et be koca yürekli. Çok güzel ilerliyor ya abi, yüz yetmiş dokuzda şu an. Bak var ya, kırk bin çok iyi ilerledi. Ben aslında diyorum ki kırktan mı devam etsem? Abi güzel verdi kırk şimdi. Hakkını yememek lazım. E düşürmek de olmaz şimdi yani. kırktan hadi devam edelim. Ama bence bu son el olsun artık. Bak güzel, yüz bini tekrar gördük. Tekrar dibin dibini görmek istemiyorum ben. Buradan bastığımı verirse de vermezse de artık ben yüz otuz dokuzu alacağım. Gidiyorum abi. Kepenkleri kapatacağım.
<clears throat> Ya en kötü ihtimalde kırk bastım ya mesela yüz kırk elimde var. on bin verse mesela, bak en kötü ihtimali düşünüyorum. yüz elli binle çıkarım ben buradan. E ne yapıyor? Girdiğim kasayı üç katına katlamış çıkmış oluyorum yine. Tertemiz ya. Vallahi tertemiz. Bak avradını anam. Ama bu da olmaz ki. on bin bile vermedi. Yok abi, illa bana varıyor bastırıp bitikleri oynatacaksın. Gel lan elli bin. Gel lan elli bin. Ey mi yaman bey mi yaman göreceğiz lan. Hadi bismillah. Ben var ya bak o yüz elli bini almadan çıkarsam şerefsizim ha. yüz bini gördüm ya, keyfim yerine geldi. Şu kahveden bir yudum alayım dedim. Tamam abi, yüzü gördük tekrar şu anda. Çok güzel ilerliyorsun. Yak şimdi meşaleyi yeşile doğru. Yak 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 yak. Geliyor para, geliyor para geliyor. Tek attı, elli bin attı. Vallahi var ya, senin tek atışlarına kurban ya. Çok güzel atıyorsun oğlum tekte. Ne öyle ya? Tekte elli bin yüz bin falan. Vallahi şovlanıyor ha. Başka bir şey değil. Geçtik level ikiye. Bak var ya, level üçünü göreceğiz bence bu el. Bu el level üçe kadar ilerleyecek bak şimdi. Seyret bakalım. yetmişi gördü. Hadi bir yüz. Hadi bir yüz ver. iki yüz binden yapıştır gideyim ben buradan. Anasını satayım. Çok güzel ilerliyor ya. Şu ikinci satın alımımızdaki gibi ilerliyor şu an. Of diyorum ya. Dokunduğun yerden para akıtıyorsun sen ne? Neymişsin ya? Sen neymişsin ya? iki yüz bin oldu kasam ya. Yuhuu! <laughs> iki yüz bin yaptık abi kasayı. Mükemmel, mükemmel ilerliyorsun. Hadi, hadi. Bir yüz elli binle çıkar beni buradan. iki yüz elli bin yapalım total kazancımızı bir. Olmaz mı dersiniz? Bu kadar mı? Abi yüz yirmiyi gördük bak şu anda. yüz elliyi de görebiliriz. Hadi lan, yüz yirmideyiz şu anda. Bir otuz bin vereceksin. Tek atsan atarsın bak. yüz otuz. Harikasın. Harikasın. Bir yirmi. Evet işte bu. At abi. At abi, on iki bin kaldı. Hadi ne olur gözünü seveyim. Çok çok heveslendim lan yüz elli diye. Hadi on bin kaldı. dokuz bin hatta. Ama, ama bu sefer hırslarıma yenik düşmeyeceğim. Bak bu sefer hırslarıma yenik düşmeyeceğim abi artık. iki yüz otuz yedi bin bence gayet güzel bir rakam. Az önce yüz bine tamah ediyordum. Şu anda iki yüz otuz yedi bin benim için var ya, muah, bebek bebek. <laughs> Arkadaşlar valla bu aralar gerçekten Sugar Rush Gems Bonanza Gate of Olympus'ta çok güzel ilerliyor. Sweet Bonanza'ya zaten diyecek yok. Ee, Games Bonanza Pragmatik'te bu aralar açtı musluğu. Yani bu aralar açtıysa belli bir süre musluk açık devam eder demek oluyor bu da zaten. Benim yıllardır tecrübe ettiğim bilgilere dayanarak düşünüyorum ben bu bilgiyi. Yani oynayacaksanız eğer, net bir şey istiyorsanız, net bir oyun istiyorsanız kazanç sağlayacak Games Bonanza bir numaralı favori oyunum benim bu aralar. Sugar Rush zaten biliyorsunuz, o benim bebeğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Çok güzel bir rakamla girdik. Çok da sağlam bir rakam vurduk, gidiyoruz. Biliyorsunuz Instagram hesabım artık aktif. Yeni bir hesabım var. Aşağıya yorumlara Instagram linkimi bırakıyorum. Gelin oradan gülelim, eğlenelim. Ayrıca buraya da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.